Hayırlı sabahlar. <clears throat> Bugün başlığımız yirmi sekiz Şubatçı kafa Sarayda. Neyi kastettiğimizi anlatacağız. Konu daha evvel de zaman zaman mevzu ettiğimiz basın kartı hakkımızın gasp edilmiş olması. Son yenileme sürecinde bizim ve bütün Yeni Asya mensuplarının kartları hala verilmedi. Bu bilinen bir şey. Başka bazı gazeteler de var aynı şekilde benzer muameleye maruz kalan. Ve bununla ilgili olarak yapılan müracaatlar, sorulan sorular her defasında cevapsız kaldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı işte değerlendirme devam ediyor filan gibi yuvarlak cevaplarla işi geçiştirdi. Ve hala bir sonuç çıkmadı. En son başvurumuzdan da netice alamayınca artık başka çare kalmadı ve dava açmak mecburiyetinde kaldık. İdare Mahkemesi'nde dava devam ediyor ve bu davaya, bu dava için mahkemeye İletişim Başkanlığı'nın vermiş olduğu bir savunma var. O savunmada geçen ifadeler var. Bunlar üzerinde daha detaylı konuşacağız ama özellikle bir ifadenin altını çizerek üzerinde duracağız ve konu başlığımızın da e, tam karşılığını bulduğunu göreceğiz. Oraya geçmeden önce bu basın kartı hikayesinin evveliyatı da var. Bundan beş sene önce, daha on beş Şubat, on beş Temmuz olmadan yine benzer bir engellemeye muhatap olmuştuk. O zaman basın kartlarını tanzim eden, dağıtan kurum Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Basın Enformasyon ve Genel, Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'ydü. Ve bizim kartımızı, sürekli basın kartımızı yenilemedi. Evvela iptal edildiğini açıkladı. Daha sonra efendim işte sizin iki bin ikide yirmi sekiz Şubat döneminde bir mahkumiyetiniz var ve bundan dolayı veremiyoruz. Verebilmemiz için bu mahkumiyet kararı ile ilgili adli sicil kaydınızın silinmesi, yine mahkeme kararıyla ve memnu haklarınızın iade edilmesi lazım. E madem öyle biz e, bu şartı yerine getirmek için dava açtık. İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne memnu hakların iadesi davası. Ve mahkeme iki aşamada bu istediğimiz istikamette kararını verdi. Ve sonra kartımızı da aldık.
İşin ilginç tarafı söz konusu mahkumiyet kararı yirmi sekiz Şubat döneminde Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karardı. Ve orada depremle ilgili olarak on yedi Ağustos depremiyle ilgili olarak yazmış olduğumuz bir yazıdan dolayı böyle bir mahkumiyet kararı verilmişti hakkımızda. Ve bunu o zaman da mevzu ettik. Hatta o konudaki yazılarımızı bilahare Risale-i Nur'un Medyadaki Dili isimli kitabımızda da ayrı bir bölüm halinde koyduk. İşin teferruatlı hikayesi orada okunabilir. Ve o yazılardan birinde şunu ifade ettik. Adli sicil kaydından da silindiği halde arşiv kaydında durmaya devam eden bu karar, on dört yıl boyunca basın kartı için bir engel olarak görülmemiş. Bu iki bin on altıda maruz kaldığımız engellemeye kadar. O karar yine var ama basın kartımız olmuş, verilmiş, yenileme dönemlerinde de yenilenmiş. Ama iki bin on altıda durum değişmiş ve depremi ilahi tokat olarak değerlendirdiğimiz için yirmi sekiz Şubat zihniyetince mahkum edildiğimiz bir yazı, A K P iktidarının on dördüncü yılında basın kartımızı yenilememe işleminin gerekçesi olarak gösterilmiş. Şimdi lafa gelince yirmi sekiz Şubat'a karşı mangalda kül bırakmayan bir iktidar var. Ama uygulamaya baktığımızda yirmi sekiz Şubat döneminden kalma, e, kararların bir takım hukuksuz tasarrufları ve hak gasıplarına dayanak, gerekçe olarak kullanılması yine bu iktidar döneminde. Her neyse o zaman onu açtık anlattığımız şekilde. Aradan yıllar geçti. Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü ortadan kalktı yeni sistemle beraber. Yerine Sarayda, Cumhurbaşkanlığında İletişim Başkanlığı diye bir birim kuruldu. Ve basın kartlarının düzenlenmesi, dağıtılması işini o götürüyor. Şimdi aynı engellemeyle yine karşılaştık. O zaman bana ve Ali Ferşadoğlu'na kart verilmemişti. beş yıl önceki durumda. Şu anda Yeni Asya mensuplarının hiçbirine kart verilmiyor. Gerekçesiz. Ve açtığımız davada, ki arkadaşları da temsilen aslında bir emsal dava niteliğinde görülmesi gereken bir dava. İdare Mahkemesi'nde sürecin devam ettiğini ifade etmiştik. Şimdi burada Savunma, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın göndermiş olduğu savunmada baştan sona tutarsız ve çelişkili iddialar var. Ve bir yerinde de diyor ki, davacı taraf yani biz sıfır iki on iki bin iki tarihinde Türk Ceza Kanunu'nun daha önce üç yüz on ikinci maddesinde düzenlenmekte olan ve yenilenmiş halinde iki yüz on altıncı maddede karşılığı bulunan halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan bir yıl sekiz ay hapis cezasına mahkum olmuştur. Şimdi beş yıl evvel önümüze çıkarılan engel, mahkeme kararıyla açtığımız ve memnu hakların iadesi kararı aldığımız, adli sicil kaydından silinen kararımız burada tekrar karşı, karar tekrar karşımıza çıkarılıyor ve buna atıf yapılarak deniyor ki, adli sicil kaydında görüldüğü üzere halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan bir yıl sekiz ay hapis cezasına mahkum olan Kâzım Güleçyüz, basın kartı yönetmeliğinin ilgili maddeleri gereği basın kartı taşıyabilme hakkını yitirmiştir. Dediğimiz gibi başka tarafları da var. Bunları önümüzdeki süreçte daha detaylı şekilde değerlendireceğiz. Burada sadece bu konuyu işliyoruz bu yayında. Şimdi bu yirmi sekiz Şubat zihniyetinin vermiş olduğu daha sonraki süreçlerde mahkeme kararıyla kaldırılan, yok hükmünde olduğu yine mahkeme kararıyla e, neticeye bağlanan, adli sicil kaydından silinen ve memnu hakları iade kararına da konu olan bir mahkumiyet, sanki bunların hiçbiri yokmuş gibi, olmamış gibi tekrar karşımıza çıkarılıp deniyor ki bizim için basın kartı alma hakkını yitirmiştir. Buna istinaden. Bu şunu gösteriyor. Çok net, açık. Sarayın propaganda birimi olarak işleyen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, yirmi sekiz Şubat zihniyetinin yuvalandığı bir yer haline gelmiştir. Çok açık ve net. Bunun delili işte bu ifadedir. Hukuku tanımayan bir anlayışın verilmiş mahkeme kararlarını da yok sayan bir sınır tanımaz, hukuksuzlukta sınır tanımaz bir boyutta devam ettiğini gösteren çok çarpıcı bir örnektir bu. yirmi sekiz Şubat zihniyeti bugün Cumhurbaşkanlığındaki o birimde yuvalanmıştır ve suçüstü yakalanmıştır. Bu ifadeleri bunu çok açık net bir şekilde gösteriyor. Bunu herkesin bilmesi lazım. yirmi sekiz Şubat hala devam ediyor ve Cumhurbaşkanlığı propaganda biriminde esas itibariyle yuvalanmış olarak devam ediyor.
Bunun takdirini izleyicilerimiz yapacaktır, kamuoyu yapacaktır ve nasıl bir ikiyüzlülükle karşı karşıya olduğumuzu da yine değerlendirecektir. Şimdilik bu kadar söylüyoruz. Hukuk içerisindeki mücadelemiz bu zihniyetle devam edecektir. Dediğimiz gibi lafa gelince yirmi sekiz Şubat'a karşı mangalda kül bırakmayan ama fiiliyatta yirmi sekiz Şubat'ı çok daha katı ve inatçı bir şekilde ve ikiyüzlü bir metotla devam ettiren bu zihniyetle hukuk içerisinde, demokrasi içerisinde artan bir kararlılıkla mücadelemiz devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Mesele artık bir basın kartı meselesi olmaktan çıkmıştır. yirmi sekiz Şubat zihniyetinin tümüyle tasfiye edilmesi için tek adam rejiminin ve kurumlarının da tasfiye edilmesi gereği çok kaçınılmaz bir şekilde gözler önüne serilmiştir. Bunu buradan çok net bir şekilde ifade ediyoruz. Mücadelemiz devam edecek ve inşallah hukuk içerisinde bu mücadeleyi de olumlu bir sonuca hep birlikte ulaştıracağız diyerek yayınımızı tamamlıyoruz. Yarın inşallah bir başka yayında buluşmak dileğiyle.